Kozmetik malzemeleri ile ilgili yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Birinci öncülde kalıcı dövmelerde kullanılan boyar maddelerde bulunan kobalt, kadmiyum ve cıva gibi maddeler kanserojen olup kadınlarda gebelik döneminde bebeği de olumsuz etkilemektedir ifadesi yer almakta. Bu ifade doğrudur. Kalıcı dövmelerde bulunan kobalt, kadmiyum, cıva gibi ağır metaller hem kanserojendir hem de gebe kadınlarda hem anneyi hem de bebeği etkilemektedir. Parfüm ve deodorantlarda kullanılan esans ve koku maddelerinin astım atakları ve migren gibi yan etkileri olabilir. Bu ifade de doğru. Burada migrenden kastımız kalıcı baş ağrısıdır. Yani kronik baş ağrısıdır. Saç boyasında kullanılan kurşun asetat anemiye ve nörolojik rahatsızlıklara neden olur. Bu da doğru. Bu sebeple cevabımız E seçeneğidir. Sorumuz gelsin. İlaçlar vücutta oluşturulması istenen fizyolojik ve biyolojik etkiyle uygulanacağı bölgeye göre farklı formlarda hazırlanmaktadır. Tablodaki ilaç formları ile özelliklerinin doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisidir? Burada tabloyu incelediğimde cilt ve mukoza yoluyla alınır. Burası merhem olacak. Yani ağız yoluyla alınan çözelti ve süspansiyonlardır. Şurup olacak. Hatta şöyle yazarsam daha iyi. Sert sıkıştırılmış ilaçlardır. Bu hap. Diğer ilaç formlarına göre daha hızlı etki eder. İğne. Eşleştirme yaptığımda burada bunun D, hapın C'de olduğunu görüyorum. Merhemin A'da ve şurubun B'de olduğunu görüyorum. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Sorumuz gelsin. Yağlar canlılar için enerji verici olması, hücre zarı ve hormonların yapısına katılması gibi önemli işlevlere sahiptir. Yağlar saf haldeyken renksiz, kokusuz ve tatsızdır. Yağ karakteristik özelliğini üretildiği madde verir. Bilinçsiz kullanımı yağları zararlı hale getirebildiği gibi sağlığı da olumsuz etkiler. Yenilebilir yağlar ile ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır? Verilen ifadeleri inceleyelim. Zeytinyağı yüksek miktarda C vitamini içerdiğinden dolayı güçlü bir antioksidandır. Burada bu ifade yanlış. Çünkü C vitamini değil, E vitamini içermektedir yüksek miktarda zeytinyağı. Ayçiçek yağı yüksek kalorili olmasına rağmen vitamin ve minerallerden yoksundur. Bu ifade doğru. Yani besleyici değildir ayçiçek yağı.
Besin değerleri düşüktür. Sıvı yağların defalarca kullanılmasında sağlık açısından risk yoktur. Bu ifade yanlış. Çünkü yağların defalarca kullanılmasında kanserojen ve zehirli maddeler oluşacağı için risk vardır. Dolayısıyla burada yanlış olan öncüller istediği için cevabımız C seçeneğidir.